sekiz Eylül iki bin on beş tarihinde Atv ekranlarında izleyiciyle buluşmaya başlayan ve bugüne kadar büyük bir beğeniyle izlenen Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden hayranlarını yıkan haber geldi. yirmi altı Ekim Salı akşamı yeni sezonun ilk bölümü yayınlanması planlanırken neden ekrana gelmediği merak konusu olan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da şoke eden bir gelişme yaşandı. Dizinin başrollerinden Oktay Kaynarca, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın bittiğini duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. İzleyiciyi ekrana kilitleyen Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, yirmi altı Ekim Salı akşamı yayınlanacak olan yeni sezonunun ilk bölümü merakla beklenirken yayınlanmamıştı. Tanıtımının yapılmasına rağmen, başrollerini Oktay Kaynarca, Yunus Emre Yıldırımır, Ozan Akbaba ve Uğur Yücel'in paylaştığı dizinin yayından kaldırıldığı iddia edilmişti. Hayranları tarafından akıbeti merak edilen Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz krizinde yeni bir gelişme yaşandı. Dizide Hızır karakterini canlandıran Oktay Kaynarca, Instagram hesabından hayranlarına teşekkür ederek Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın bittiğini duyurdu. Dizinin yeni bölümünü dört gözle bekleyen izleyiciye kötü haberi Oktay Kaynarca verdi. Sevilen oyuncu, sosyal medya hesabından dizinin devam etmeyeceğini söyleyerek hayranlarına veda etti. Oktay Kaynarca paylaşımında şu ifadelere yer verdi. At sırtında dünyayı fethetmek kolaydır, zor olan attan indiğinde fethettiğini yönetebilmektir, Cengiz Han. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın değerli izleyicisine, yayına başladığımız ilk günden itibaren hiç eksilmeyen ilginize, sevginize, bizi ailenizden birileri olarak görmenize, sorgusuz sualsiz yüreklerinize kazırcasına sahiplenmenize, son ana kadar devam etmesi için beslediğiniz umutlarınıza sonsuz teşekkür ederim. yedi yıl birlikte yol yürüdüğüm, birçok rekoru, başarıyı, mutluluğu, acıyı, sevinci birlikte yaşadığım, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, ekibinin en büyüğünden en küçüğüne, emeği geçen bütün arkadaşlarıma. Son dönem yaşanan bütün olumsuzluklara karşı duruş biçiminiz, etik tavrınız, iş disiplininiz ve yaşadıklarınıza rağmen sabrınız için yüreklerinizden öpüyorum, ellerinize yüreklerinize sağlık. Bazen söz biter, yol biter, yolculuk biter ama her bitiş bir başlangıçtır. Hoşça kalın. Böylelikle dizinin sona ereceği kesinleşmiş oldu. İzleyiciyi ekrana kilitleyen Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, haftalardır reklam yapılmasına rağmen geçtiğimiz salı günü yeni bölümü yayınlanmamıştı. Tanıtımları yapılmasına rağmen yayınlanmayan dizinin hayranları ise sosyal medyadan durumu tepki göstermişti. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın yapımcıları ile Atv kanal yönetimi arasında sıkıntılar olduğu iddia edilmişti.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın bitişi hakkında yorumlarınızı, duygularınızı merak ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.